Efendim para ekranında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saatler 9.30'u gösteriyor ve VİOP yeni güne başladı. Açılışa bakalım. Yatay pozitif bir açılış söz konusu VİOP cephesinde 12.683 seviyesinden işlem görüyor VİOP 30. An itibariyle tabii tablo değişiyor. Bir kez daha seslendirelim. 12.671 seviyesinde VİOP 30. Yatay negatif bir tablo söz konusu an itibariyle dün 12.684'ten günü sonlandırmıştı. Dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Dış haberler masasından arkadaşımız Dünya Taşlar'dan bize eşlik ediyor. Dünya günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Haftanın son işlem gününde öne seçim çıkıyor. Seçim başlığı çıkıyor aslında. 10 numaranın yeni sahipleri belli oldu sanırım. Net sonuçlar daha belli değil ama Starmer mı aldı?
Muhafazakarlar tarihlerinin en büyük yenilgisini aldılar ve 14 yıl sonra İşçi Partisi İngiltere'de yeniden hükümeti kurma görevini üstlenecek. Resmi olmayan sonuçlara göre de tablo bu şekilde. Bu akşam saatlerinde, artık gece hatta Türkiye'ye göre saatlerinde netleşmeye başladı. Resmi sonuçlar henüz gelmedi. Ancak bir ortalama tabloyu hazırladık. Keir Starmer'ın İşçi Partisi toplamda 373 ila 410 arasında bir sandalye alınması bekliyor. 326 sandalye zaten çoğunluk için mecliste yeterli bir sayı. Yükseltti oldukça oylarını. Hatta anketlerin bile ötesine çıktı eğer 410'u başarabilirse. Diğer tarafta hali hazırda Başbakan Rishi Sunak ise en büyük yenilgilerinden birini aldı. O oynadığı kumar, o erken seçim çağrısı da geri tepti. 90 ila 135 arasında bir sandalye alması bekleniyor Muhafazakar Parti'nin. Birçok bakanlar da bu arada vekilliklerini bile kaybettiler. Eski İngiltere Başbakanı Liz Truss bunlardan biri, artık milletvekili bile olamayacak. Tabii ki eleştiriler Rishi Sunak'a var. Çıktı ardından zaten seçim sonuçlarının biraz netleşmesiyle birlikte İşçi Partisi'nin zaferini ilan etti. Seçmenlerden özür diledi. Tabii yerine biri mi gelecek, istifa edecek mi? Önümüzdeki süreçte Rishi Sunak için oldukça zorlu geçecek. Diğer cephede ise büyük bir coşku var tabii. Keir Starmer da hemen sonuçların belli olmasıyla birlikte kameraların karşısına çıktı. Değişim burada başlıyor dedi. Biz kazandık dedi. Size verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz açıklaması yaptı. Bir yandan da tabii şunu da belirtmek isterim. UK Reform Partisi'ni konuşmuştuk. Aşırı sağcı. Özellikle Avrupa'da bu aşırı sağ dalgası İngiltere'yi henüz o kadar etkilemese de yine de milletvekili olarak partinin lideri girmeyi başardı meclise. Bu da onlar için tabii büyük bir başarı olarak gözüküyor. İsterseniz biraz Keir Starmer'dan bahsedelim.
Nasıl biri? Kendisi bir avukat, insan hakları alanında çalışmalar yürüten bir avukat. Öyle ki Karayipler'de ve Afrika'da idam cezasının kaldırılması konusunda da oldukça mücadele yürütmüş bir isim. O yüzden de tabii bu insan hakları konusu ön plana çıkıyor. Vaatleri arasında en önemlisi bu Brexit süreci var. 2025 yılında Brexit anlaşması yenilenecek ve Keir Starmer'a oldukça önemli bir görev düşüyor. Kendisi Avrupa Birliği ile daha yakın ilişkiler kurmak istiyor ve Brexit'te köklü bir revizyon yapmak istiyor. Vaatleri vardı. Özellikle ekonomi alanında önemli şeyler söyledi. Nedir bunlar? İlk olarak asgari ücret dedi, artırmak istediğini söyledi. Özel okullarla ilgili planları var. Genelde zengin kesime yönelik vergi planları var. Şöyle, özel okul ücretlerine ek vergi getirmek istiyor. Bir de ilk en yüksek gelire sahip %5'lik kesime ek vergi uygulamak istiyor. Bunlar Keir Starmer 2020 yılında İşçi Partisi'nin başına geldiğinde yaptığı açıklamalardı. Tabii bununla da sınırlı değil. Vergi kaçırmanın önüne geçmek istiyor kendisi. Ve özellikle bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin mühimmat ve silah göndermesi Ukrayna'ya İşçi Partisi tarafından aslında Rishi Sunak kadar desteklenmiyor diyebiliriz. Politikaların yeniden gözden geçirilmesini istiyor. Kendisi iklim kriziyle mücadelede de önemli bir figür. Temiz enerji kaynaklarının kullanılmasını istiyor. Hatta petrol ve doğalgaz tesislerini kapatıp onların paralarıyla temiz enerji tesisleri kurmak gibi planları var. Sağlık sistemi İngiltere'de çok büyük bir problem. Sağlık sisteminin çöktüğüne yönelik protestolara biz aylarca şahit olduk. Bekleme sıraları çok uzun. Doktora bile ulaşamıyorlar. Bunun acil bir revizyona ihtiyacı var. Keir Starmer'ın yine vaatleri arasındaydı. İnsan hakları konusu zaten kendisinin uzmanlık alanı. Göç meselesinde de bundan bahsedecek. Tabii gazetelerde bu anı bekliyordu. Başlıklarla çıkmaya başladı. İngiltere'nin kırmızıya boyandığını gösteren bir tablo The Sun gazetesinde yer aldı. Gerçekten artık o alıştığımız maviden kırmızıya dönüşü gördük İngiltere'de. Yine devam edersek okullarda ücretsiz yemek ve öğretmen hakları, öğretmen atamalarının artırılması da Starmer'ın planları arasında oluyor. Tabii bunların önümüzdeki süreçte önce bir bakanlar kurulu kuracak, yeni bakanlıklar adanacak ve ardından da bu süreç başlayacak. Bu da Daily Mail gazetesinin yine manşeti.
Daily Mail.
Burada da dramatik şeklinde yorumlamışlar. Muhafazakar Parti'yi destekleyen bir gazete, ona yakınlığıyla biliniyor. Tabii sürpriz olmadı aslında, bekleniyordu. Dün de konuşmuştuk. Basın artık Starmer'a döndü diye. Ancak yine de tabii Muhafazakar Parti'ye yakın gazeteler ve basın kuruluşları bunu dramatik bir sonuç olarak değerlendiriyor.
Senin de anlattığın zaten koltuk sayısına dikkat çekmişler burada.
Tabii resmi olmayan sonuçlar dediğimiz gibi 410'a kadar artması bekleniyor. Şu an 387 bandında ama tabii ilerledikçe bu süreç bunların da yapılacağını düşünüyoruz. Şimdi Starmer'ın önünde aslında enteresan da bir süreç var Şafak.
NATO zirvesi var önümüzde 9-11 Temmuz'da kendisinin katılması bekleniyor. O tabii ondan önce bugün Kral Charles'ı ziyaret edecek. Ondan alacak hükümeti kurma iznini. Ardından da o 10 numaranın önünde meşhur kurulan kürsüye çıkıp ulusa sesleniş yapması bekleniyor. Hemen ardından da 18 Temmuz'da Avrupa Birliği'nin liderlerinin bir toplantısı olacak. Kendisini de orada görürüz diye düşünüyoruz.
İlk mesajlarını almaya başlayacağız.
İlk liderlerle görüşmeleri bugün zaten o tebrik mesajları da gelmeye başlar.
Evet. Ki Sunak da bugün tebrik etti ve yenilgiyi kabul ettiğini duyurdu bu arada.
Evet, Sunak zaten dediğimiz gibi beklenen bir sonuçtu. Ancak yine çok ağır bir yenilgi olarak adlandırıldı uluslararası basın tarafından.
Peki devam edelim mi İran'la? İran'da da bugün seçim günü.
Evet, seçimler bitmiyor. İran'da ikinci tur için sandık başına gitti. Şu an İran'da iki aday var Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Muhafazakar aday ve reformist aday yarışıyor. Pezeşkiyan reformist aday olarak öne çıkıyor. Bunlar ilk tur seçim sonuçları. Ancak %50 barajını kimse geçemediği için ikinci tura kaldı seçimler. Seyit Celili de önemli bir isim İran için. Bu nükleer programda temsil etmişti ülkesini. Ancak kendisi muhafazakar aday ve daha çok sistemin devamını savunan bir isim. Pezeşkiyan'ın aksine. Pezeşkiyan neden önemli? Reformist diyoruz. İran için bir yenilik diyoruz. Özellikle biliyorsunuz bu başörtüsü yani başörtüsü takmadığı gerekçesiyle öldürülen Mahsa Amini vardı ve bunun protestoları İran'da aylarca sürdü. Pezeşkiyan bu noktada önemli çünkü İran'ın ahlak polisini sık sık eleştiren bir isim. Kadınların kendi özgür düşünce hakkına sahip olduğunu söyleyen bir isim. İran'ın yaptırımlarını düşündüğümüzde Batı bloğundan uzaklaştığını ve hatta daha doğrusu kabul edilmediğini düşündüğümüzde kendisi aslında daha reformist bir bakış açısına sahip ve yeniden Batı ile ilişkileri canlandırmak istiyor. Tabii bu sonuçlar eğer bu şekilde gelirse İran'ın tarihi içinde önemli olacak. Ancak katılım çok düşüktü ilk seçimlerde. İran tarihinin en düşük katılımıydı hatta %40 sadece sandığa gitti. Yine tabii bunun birçok nedeni var. En büyük neden de boykot etmeleri halkın. Özellikle Reisi'nin ölümünden sonra birçok kişi artık iktidarın değişmesini istiyor. Hatta mantığın değişmesini istiyor ve bu yüzden de boykot ediyor. Ama tabii ki artık gece öğreneceğiz sonuçları. Biz de pazartesi seninle yeniden tartışıyor olacağız. Bu seçimde bir sınır yok. En çok oyu olan başkanlığını, cumhurbaşkanlığını ilan edecek. Dediğimiz gibi Pezeşkiyan şimdilik önde götürüyor.
Fransa Pazar günü İkinci tur var ama orada da tablo oldukça karışıktı. Çünkü baktığımızda diğer taraf acaba bir araya gelirsek öne geçebilir miyiz diyordu. Son tablo ne? Bugün neler ön plana çıkıyor? Bir şey kalmadı zaten hafta sonuna da. Orada da acaba yani ikinci turda nasıl bir netice alınabilir? Bugün basına ne yansıyor?
Son tablo aslında işlerin Macron'un istediği yöne doğru kaydığını gösteriyor biraz. Evet, o birleşme çağrıları işe yaradı. Bazı adaylar çekildiğini açıkladı. 200'e yakın aday çekildi. Bu durumda da ulusal birliğin artık tam mutlak çoğunluğu parlamentoda sağlama ihtimali de günden güne azaldı. Taktik oyların işe yaradığını görüyoruz. Tabii böyle olursa da bir siyasal belirsizlik süreci bekliyor Fransa'yı. Pazar günü seçim sonuçları gece saatlerine ulaşacak. Biz de pazartesi günün ilk saatlerinde yeniden konuşmaya başlarız.
Dünya, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
İyi yayınlar dilerim.
Kolaylıklar diliyoruz sana. Değerli izleyenler, devam ediyoruz petrol fiyatlarıyla. Petrol fiyatları son dönemde özellikle yükseliş eğilimi içerisinde 2 ayın en yüksek seviyesini gördü. Hatta bu sabah saatleri itibariyle baktığımızda da 87.14'ten an itibariyle işlem görüyor. Gün içerisinde 87.60 bugün görmüş olduğu en yüksek seviye. Bunu da not etmiş olalım. Buradaki hareketlilikle birlikte yabancı banka ve petrol şirketlerinden 2025 tahminleri de gelmeye başladı. Ancak burada tahmin aralığı da oldukça açık diyebiliriz. 60 ila 90 dolar bandında değişiyor tahminler. Şimdi ayrıntıları paylaşacağız. Haziran ayının başından bu yana ham petrol fiyatları yaklaşık %14 oranında arttı. Varil başına 88 dolara yaklaştı. OPEC Plus'ın arzı kısıtlaması ham petrolün bu sene güçlü bir şekilde yüksek seyretmesini sağlarken gelecek için de tahminler aynı yönde oldu. Yabancı banka ve petrol şirketleri 2025 beklentilerini paylaştı. Farklı yorumlar dikkat çekti. Citibank petrol fiyatlarının 2025 yılında 60 ila 70 dolar bandına ineceğini öngördü. Citi'nin küresel enerji stratejisti Eric Lee, gelecek yıl küresel stokların artacağına dikkat çekti. Amerika merkezli yatırım bankası Goldman Sachs ise gelecek yıl için hedefini değiştirmedi. Varil başına ortalama 82 dolar seviyesinde tuttu. Teksaslı petrol danışmanlık şirketi Lipow Oil da 2025 yılı beklentilerini paylaştı. Şirketin CEO'su Andy Lipow, Orta Doğu'da artan gerilime dikkat çekti. Petrol fiyatının 90 dolara kadar yükselmesini öngörüyoruz dedi.